Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Always Roleplay'de 29 Ekim için saygı duruşu ve İstiklal Marşı okunacak. Ek olarak bir de yürüyüş sağlanacak. Biz de oraya doğru yavaştan kayıyoruz. Karakol önünde başlayacak olay. O yavaş kral. Karakol önünde başlayacak olay. Oraya gidelim. Arabayı tabi dibine çekmeyeceğiz. Şöyle şuraya doğru düzgün bir şekilde park edip yürüyerek oraya gidelim. Sunucunun bütün IP adresinden tutun her türlü sosyal medyasına kadar açıklamada bulunuyor. Açıklamaya göz atabilirsiniz. Evet, polis abilerimiz de burada. Gerçekten şu tarz etkinlikler gerçekten beni çok etkiliyor.
Orada gençliğe hitabı okunacak. Ondan sonra saygı duruşumuz olacak. Ondan sonra da kapatacağız.
Evet gençler, gördüğünüz gibi şöyle güzel bir ufak bir rolümüzü çevireceğiz. Bu tarz etkinlikler çoğunlukla oluyor zaten sunucular. Evet arkadaşlar da çiçekleri eline aldı. Gerçekten çok temiz bir ortam var.
Sokaktan adam topluyorum dur.
<laughs> Sokaktan adam topluyorlar.
Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Biliyorsunuz ki burada ortak bir amaç uğruna toplandık.
Evet, bir tane daha
Cumhuriyetimizin 100. yaşında sizlerle birlikte olmaktan İstanbul Emniyet Müdürlüğü olarak onur duyuyoruz. Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyor ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz.
Alkış!
Yaşasın Atatürk ve silah arkadaşları.
Alkış yok.
Yaşasın Cumhuriyet.
Alkış!
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Alkış!
Teşekkürler Samet. Beraber marşımızı okuyalım. Herkes hazır olsun.
Dayı.
Arkadaşlar teşekkür ederiz.
Evet, İstiklal Marşımız okundu. Şimdi yürüyüş yapılacak. Hastaneye doğru yürüyüş yapacağız. Arkadaşlar hala etkisinde, şöyle bir ufak bir ses kısması yapacağım bir dakika. Hastaneye doğru yürüyüş başladı gördüğünüz gibi. Şöyle biz de arkadan hemen sıraya kapalım. Tahsin uçuyor. <laughs>
Can abi yürüyüş bittikten sonra seninle özel konuşabilir miyim?
Yok.
Neden abi?
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi yollar kesilmiş.
Can abi.
Çok güzel bir güvenlik olmuş gerçekten. Polisler hakkını vermiş. Bu arada arkadaşlar, Yakup Yıkılmaz karakterini özlediyseniz yorumlarda belirtin. Ben gerçekten özledim ama gerçekten yoğun olduğumuz için, sizin için çok yoğun çalıştığımız için çok fırsat bulamıyorum. Ama çok yakın bir zamanda atacağım yeni bölümünü. Hapisteki rolü şu an üstünde bir senaryo kuruyoruz. Çok güzel bir rol çıkacak oradan. Baronlar falan girecek işin içine. Yakup Yıkılmaz baronların içine girecek. Ufak bir spoiler vereyim. Evet, Solo Türk de şu anda gösteri yapıyor, görüyorsunuz. <laughs> Nereye gitti? Gördüğünüz gibi uçuyor şu anda. Evet, dumanları da atıyor arkadan. Maşallah. Evet, Mehter Marşımız da çalındı. Biz şöyle hızlanalım.
Bu vatanı bize armağan eden kahraman Türk askerleri uğruna bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum sizleri.